Eminim haberleri duymuşsunuzdur. Herkes kaslarını güçlendiriyor. Şimdi sıra sizde. Hazır mısınız spor savaşçıları? Hadi başlayalım. Öncelikle, bileşik egzersizlere öncelik verin. Squat, deadlift ve bench press gibi. Bu hareketler birden fazla kas grubunu çalıştırır ve size daha fazla verim sağlar. Sonra, düzenli olmak çok önemli. Bir programa sadık kalın ve egzersizi alışkanlık haline getirin. Unutmayın, Roma bir günde inşa edilmedi. Aynı şekilde kaslı bir vücut da bir günde oluşmaz. Aşamalı yüklemeyi unutmayın. Kaslarınıza sürekli olarak meydan okumak ve büyümeyi teşvik etmek için ağırlıklarınızı kademeli olarak artırın. Vücudunuzu doğru besinlerle besleyin. Protein, kas onarımı ve büyümesi söz konusu olduğunda en iyi dostunuzdur. Yağsız et, yumurta ve fasulye ve mercimek gibi bitkisel seçenekleri tercih edin. Son olarak dinlenme ve iyileşme çok önemlidir. Kaslarınızın onarılması ve daha güçlü hale gelmesi için zamana ihtiyacı vardır. Dinlenme günlerini atlamayın. Fiziğinizi dönüştürmeye hazır mısınız? Beğen butonuna basın, abone olun ve bu fitness hedeflerine birlikte ulaşalım. Güçlü kalın, motive kalın.